Merhaba arkadaşlar. Konumuz karmaşık sayılar. Şimdi karmaşık sayılar konu anlatımı yapacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle başlıyoruz. İkinci dereceden denklemleri bir hatırlayalım. Buraya standart denklemi yazdım arkadaşlar. Ax kare artı bx artı c eşittir 0. Bu denklemde biz neler biliyorduk? Diskriminant dediğimiz bir durum vardı. O da b kare eksi 4ac'ye eşitti. Bunu nerede kullanıyorduk? Kökleri kullanırken, kökleri bulurken kullanıyorduk. Nasıl kullanıyorduk? Şimdi bu denklemin iki tane kökü olabiliyordu maksimum. Derecesi 2 olduğu için. Onları nasıl hesaplıyorduk formül olarak? X1 ve x2 yazmışız hatırlamak babında. Eksi b artı kök delta bölü mutlak değer 2a birinci kökümüz. Eksi b eksi kök delta bölü mutlak değer 2a ikinci kökümüz. Bu ne anlama geliyordu arkadaşlar? Ben denklemimi çarpanlarına ayıramıyorsam o an şu formülle köklerimi bulabiliyordum. Burada nasıl bir durum vardı ayrıca? Diskriminant sıfırdan büyük ise bu denklemin iki farklı reel kökü vardı. Bakıyorum burası sıfırdan büyükse zaten farklılık doğuyor. Devam edelim. Diskriminant sıfıra eşitse çakışık eşit iki reel kök bulunuyor. Çakışık eşit iki reel kök dediğimiz şey aynı kök arkadaşlar. Yani burada aslında farklı iki kök çıkmıyor. Çıkan kökler aynı. Kontrol ediyorum, bakıyorum diskriminanta 0 yazdığım zaman bu iki ifade birbirinin aynısı oluyor zaten. Ha artı 0 yazmışım, ha eksi 0 yazmışım. O yüzden bu ikisi birbirinin aynısı çıkıyor. Diskriminant 0 olduğunda. Ki o da bu denklemin tam kare bir ifade olduğunu gösterir. Aynı zamanda. Devam edelim. Ya diskriminant sıfırdan küçük olursa o zaman reel kök yok diyorduk arkadaşlar. Reel kök yok diyorduk. Bunun sebebi neydi? Diskriminant sıfırdan küçük olduğunda yani delta karekök içinde negatif bir sayı bulunmuş oluyordu. Karekök içinde negatif sayı da reel bir sayı olmuyordu. Çünkü hiçbir sayının karesinin negatif olduğunu bilmiyoruz. Yapamıyoruz bunu. Devam edelim. O zaman biz şuna odaklanacağız. Diskriminantın sıfırdan küçük olduğu denklemlere aslında odaklanacağız. Çünkü o durumda reel kök, gerçel kök yok. Karmaşık kökler var. O kökleri biz karmaşık diyeceğiz. Bunun için en basit denklemi yazdım arkadaşlar. Diskriminant sıfırdan küçük olan. Bakalım x kare artı 1 eşittir 0. Denkleminin çözüm kümesi. Yani bu eşitliği sağlayan x'leri bulun demiş. Bakıyorum diskriminanta. B'si 0, A'sı 1, C'si 1. Yazdım yerine eksi 4 çıktı. Yani negatif çıktı. O zaman bunun reel yani gerçel kökü yok. O yüzden karmaşık sayı uyduruyorlar şu an. Ona da bakalım. 1'i sağa attığımızda x kare zaten eksi 1 oluyor. Düşünüyorum karesi eksi 1 olan sayı zaten reel sayılarda yok. O yüzden arkadaşlar sanal sayı birimi denen bir şey uyduruyorlar. Ona da i diyorlar. Sanal sayı birimi i olmak üzere i kareyi eksi 1 olarak kabul ediyorlar. İ kare eşittir eksi 1 demişiz arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla şöyle yapıyoruz. İ kare madem eksi 1 ise burada x kare eşittir i kare oluyor.
Dolayısıyla x artı i de olabiliyor, eksi i de olabiliyor. Artı ile eksinin ikisinin de karesi pozitif yaptığı için. Dolayısıyla burada çözüm kümesi iki elemanlı oluyor. Birisi artı i, birisi eksi i. Gördüğünüz gibi yine iki kök var ama bu sefer kökler reel sayı değil, karmaşık sayı. Şimdi burada sanal sayı birimine göre ufak ufak işlemler yazalım arkadaşlar. Burada şöyle bir durumda söz konusu. I kare eşittir eksi 1 dedik ya. Her iki tarafında karekökünü aldığımız zaman i eşittir kök içinde eksi 1 de yazıyorlar. Şimdi bakıyorum artık karekök içine negatif sayı yazdığımızda bunu bulabiliriz. Reel sayı değildir ama karmaşık sayıdır. Hemen bakıyorum karekök eksi 4. Bunu normalde şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Madem i karenin eksi 1 olduğunu biliyoruz. Buraya 4 çarpı i kare yazarız bunun yerine. 4 i kare olur. Onun da karekökü 4'ün karekökü 2. İ karenin karekökü i olduğu için 2i. Şöyle de yapıyorlar bunu. Karekök içinde eksi 4. Bunu 4 çarpı eksi 1 olarak düşünürken yerine i kare yazmadan, eksi 1'in yerine i kare yazmadan 4'ü dışarı atıyorlar 2. Kök eksi 1'in de i olduğunu bildikleri için i yazıyorlar. Biz artık şöyle yapacağız. Bunlarla uğraşmadan hemen basit olarak şöyle yapacağız. Ben yazdım buraya karekök eksi 9, karekök eksi 25 vesaire vesaire. Hemen şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Karekök eksi 9. Burada eksiyi görmeden karekök alın. Yani pozitifmiş gibi düşünün. Sonra yanına bir tane i koyun. Mesela karekök 9 3 olduğu için bu direkt 3i. Karekök 25 5 olduğu için bu direkt 5i. Devam ediyorum. Karekök eksi 8. Karekök 8 2 kök 2 olduğu için bu 2 kök 2 çarpı i. Devam ediyorum. Karekök eksi 12. Kök eksi 12'de 2 kök 3 olduğu için direkt 2 kök 3 i diyebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Negatif durumu görmezden gelin. Eksiyi görmezden gelin. Pozitif haliyle karekökünü yazın. Yanına i'yi yapıştırın. Şimdi arkadaşlar buradan o zaman diskriminantı sıfırdan küçük olan başka bir denklemin çözüm kümesini bularak devam edelim. Yazmışım x kare eksi 6x artı 13 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi nedir? Yani x'leri bulun demiş. Bakıyorum bu denklemin a'sı 1, b'si eksi 6, c'si 13. Hemen bir diskriminant hesaplamam lazım. Çünkü köklerin formülünde diskriminant var. Hesapladım. B kare eksi 4ac eksi 16 geldi. Hemen kök formüllerini yazıyorum. Eksi b artı kök delta bölü mutlak değer 2a. Eksi b eksi kök delta bölü mutlak değer 2a. Hemen yerlerine yerleştiriyorum. Eksi eksi 6'dan 6 oldu. Burası karekök içinde eksi 16 oldu. Bölü 2. Şimdi artık karekök içinde eksi 16'nın ben 4i olduğunu bildiğim için yerine yazdım.
6 artı 4i bölü 2 oldu. Hemen üsttekini iki parantezine alıp sadeleştirdiğimde 3 artı 2i olduğunu gördüm köklerden birinin. Devam ediyorum. Sadece işaret değişikliği var. Delta'nın önünde, diskriminantın önünde. Eksi b yine 6 yapıyor. Eksi kök delta yani eksi kök içinde eksi 16 bölü 2. Karekök eksi 16'nın 4i olduğunu biliyorum. 6 eksi 4i bölü 2'den bu da 3 eksi 2 geldi diğer kök. Baktığınız zaman arkadaşlar aynı sayılar var aslında. Biri toplama şeklinde, biri çıkarma şeklinde. Yani 2i'nin önünde bir artı var, bir eksi var. Çıkan kökler hep böyle olmak zorunda. Bakın burada da <clears throat> köklerden biri i idi, biri eksi i idi. Şimdi ben bunu şöyle de yapabilirim arkadaşlar. Tam kareye çevireceğim bu denklemi. Yanına başka çözümü yazdım, diğer çözümü. X kare eksi 6x artı 13 eşittir 0'dı. Bu denklem şu an tam kare değil çünkü burada 13 yazıyor. Tam kare olması için ne olması gerekiyor onu düşündüm. Burada eksi 6'nın yarısını aldım. Yani 6'nın daha doğrusu yarısını aldım 3. 3'ün karesi olsaydı tam kare olurdu. O yüzden ben buraya bir artı 9 yazdım. Kalan 4'ü de yanına yazdım. Böylelikle 4'ten önceki kısım x eksi 3'ün karesi oldu. Ben de yazdım. X eksi 3'ün karesi artı 4 eşittir 0. Yani bana verilen ifadeyi tam kare başka bir ifadeye göre yazdım. Sonra 4'ü sağa fırlattım arkadaşlar. X eksi 3'ün karesi eksi 4 oldu. X eksi 3'ün karesi o zaman 4i kare olur. Çünkü i karenin eksi 1 olduğunu biliyorum. 4i kare. O da 2i'nin karesi. Dolayısıyla x eksi 3 2i'ye de eşit olabilir. Eksi 2i'ye de eşit olabilir. Buradan x'leri bulurken eksi 3'leri sağ tarafa attığımda birincisinde 3 artı 2i geliyor. İkincisinde 3 eksi 2i geliyor. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi buradan hareketle karmaşık sayıyı şöyle tanımlıyoruz arkadaşlar. A ve B birer reel sayı olmak üzere A artı B çarpı I şeklinde yazılan sayılara biz karmaşık sayı diyoruz. Z elemanıdır. C demişiz. C kümesi karmaşık sayılar kümesi olarak nitelendiriliyor. Şimdi arkadaşlar burada sabit olarak duran reel sayıya Z karmaşık sayısının reel kısmı, i'nin önündeki katsayıya imajiner kısmı diyorlar. Baktım Z'nin reel yani gerçel kısmı RZ olarak gösteriliyor. O da burada ayrı biçimde duran A sayısı.
Z sayısının imajiner yani sanal kısmı im z olarak gösteriliyor. O da i'nin önündeki katsayı arkadaşlar. Yani b. Hemen bakalım. Z eşittir 3 eksi 4i demişiz. Reel kısmı 3, sanal kısmı eksi 4. Z eşittir 2i eksi 1 bölü 3 demişiz. Reel kısmı eksi 1 bölü 3, sanal kısmı 2. Devam ediyorum. Z eşittir 2 artı 3i bölü 5. Burada sanal kısım, reel kısım bunları bulmaya çalışırken ne yapacağız? Ayırma yapacağım. 2 bölü 5 artı 3i bölü 5 olarak bunu ayırabildiğim için reel kısmının 2 bölü 5, sanal kısmının yani imajiner kısmının 3 bölü 5 olduğunu görüyorum. En son bakalım. Z eşittir eksi 6i. Gördüğünüz gibi burada reel kısım yok. Aslında 0 o yüzden. Yani yok dediğimiz aslında 0. İmajiner kısım eksi 6 arkadaşlar. Şimdi karmaşık sayıların eşleniği. Biraz önce görmüştük arkadaşlar. Köklerde bir artılı bir eksili çıkıyordu i'nin önündeki sayı. İşte onlar aslında birbirinin eşleniğiydi. Hemen bakalım. Z eşittir A artı BI olmak üzere. Bu karmaşık sayıda i'nin katsayısının işaretinin ters alınmış hali o karmaşık sayının eşleniği. Yani A artı BI karmaşık sayısının eşleniği A eksi BI arkadaşlar. Direkt i'nin önündeki sayının işaret olarak tersini aldım. Hemen bakalım. Z 3 artı 4i ise z'nin eşleniği ne olacak? 3 eksi 4i. Bakıyorum z eksi 2 eksi i ise bunun eşleniğinde ne olacak? Sadece i'nin katsayısının işaretini değiştireceğim. Yani eksi 2 eksi 2 olarak kalacak. Artı 1i olacak burası. Devam ediyorum. Z bu sefer ne olmuş? 1 artı 3i bölü 4. 1 artı 3i bölü 4 sayısının eşleniğine bakalım. Ne yapıyorum? Bunu 1 bölü 4 artı 3i bölü 4 olarak düşünüyorum. 3 bölü 4'ü işaret olarak ters çeviriyorum. Eksi 3 bölü 4 oluyor. Dolayısıyla bu karmaşık sayının eşleniği 1 eksi 3i bölü 4. Devam ediyorum. Z eşittir i bölü 3 artı 2 ise z'nin eşleniğini yazalım. Burada sanal kısım nerede? Bu sefer sanal kısım solda. 1 bölü 3 katsayı. Bunu eksi 1 bölü 3 yapıyorum. Yani ne oldu? Eksi i bölü 3 artı 2. Reel kısma dokunmuyorum eşleniği alırken. Devam ediyorum. Karmaşık sayıların eşitliği. Arkadaşlar iki tane karmaşık sayının birbirine eşit olabilmesi için reel kısımlarının kendi arasında eşit, sanal kısımlarının kendi arasında eşit olması gerekir. Bakalım yazmışız. Z1 A artı BI biçiminde bir sayı olsun. Z2 C artı DI biçiminde bir sayı olsun. Buradaki A, B, C, D birer reel sayı. Z1 Z2 eşitse mecburen A'nın C'ye eşit olması lazım.
Mecburen b'nin d'ye eşit olması lazım. Bunun sebebi biz burada reel kısımla sanal kısım arasında bunların kendi aralarında işlem yapamadığımız için mecburen karşılıklı eşit olmaları gerekiyor. Hemen bakalım küçük örneğe. X artı 3i eşittir eksi 2 artı yi ise burada mecburen x eksi 2 olmalı. Y de 3 olmalı bu eşitliğin sağlanabilmesi için. Devam ediyorum arkadaşlar. Hemen karmaşık sayılarda işlemlere bakalım. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme yapacağız. Z1 yazmışım buraya. 2 artı 3i. Z2 yazmışım buraya. 1 eksi 2i. Önce bunların toplamlarını bulalım. Ne yapıyorum? Aynı cinsten ifadeleri matematikte toplama çıkarma yapabildiğim için ben de reel kısımlar arasında işlem yapacağım. Bir de sanal kısımlar arasında işlem yapacağım. Burada bakıyorum, reel kısımları topluyorum. 2 ile 1'i topladım 3. Sanal kısımlar arasında işlem yapıyorum. 3i eksi 2i yaptı 1i. Oldu 3 artı i. Gördüğünüz gibi iki karmaşık sayıyı topladım. Yine bir karmaşık sayı çıktı. Çünkü i'ler yok olmadı. Devam ediyorum. Z1 eksi Z2 yazmışız. 2 artı 3i eksi parantez 1 eksi 2i. Parantezi açıyorum arkadaşlar. Eksi 1 artı 2i olacak. Eksi 1 artı 2i yazdım. Reel kısımlarda işlem yapıyorum. 2 eksi 1, 1. Sanal kısımlarda işlem yapıyorum. 3i artı 2i, 5i. Gördüğünüz gibi şu an yine bir karmaşık sayı çıktı piyasaya. Çünkü i'ler yok olmadı. 3z1 artı 2z2 yapalım. 3 ile z1'i çarpacağım. 2 ile z2'yi çarpacağım. Klasik çarpma yapıyorum. 3'ü dağıtıyorum. 6 artı 9i. 2'yi dağıtıyorum. 2 eksi 4i. 6 ile 2 arasında işlem yapabilirim. 8. 9i ile eksi 4i arasında işlem yapabilirim. 5i. Burada yine bir karmaşık sayı çıkmış. Şimdi z1 çarpı z2 diyorum. Yan yana yazıyorum, çarpıyorum arkadaşlar. Sırayla çarpacağım her zamanki gibi. 2 ile 1'i çarptım 2. 2 ile eksi 2i'yi çarptım. Eksi 4i. 3 ile 3i ile 1'i çarptım. 3i. 3i ile eksi 2i'yi çarptım. Eksi 6i kare. Şimdi arkadaşlar burada ben eksi 6i karede ufak bir oynama yapabilirim. Çünkü i karenin eksi 1 olduğunu biliyorum. İ kare eksi 1 olduğu için ben buraya artık artı 6 yazdım. Diğerlerine dokunmadım. Şimdi ne yapıyorum? Reel sayılar arasında işlem yapıyorum. 2 artı 6 8. Sanal kısımlar arasında işlem yapıyorum. Eksi 4i artı 3i oldu eksi i. Bakın burada da yine hala i var olduğu için bunun sonucu da bir karmaşık sayı çıktı. Bir de şuna bakalım. 2 artı 3i, 2 eksi 3i. Bunlar birbirinin eşleniği. Çarpalım bunları. 2 kere 2 4. Sonra eksi 6i. Sonra artı 6i. Sonra eksi 9i kare.
Eksi 9 i kare yerine de artı 9 yazabilirim. Çünkü i kare zaten eksi 1. Şimdi burada ne olacak? Bakıyorum eksi 6i ile artı 6i gitti. 4 artı 9'dan 13 oldu. Gördüm ki burada i'ler yok oldu. O yüzden şunu söylüyoruz hemen. Z'yi yazdık a artı bi. Z'nin eşleniğini yazdık a eksi bi. Bunları çarparken ne oluyor? Arkadaşlar uzun uzun çarpmayacağım. Bir artılı bir eksili olduğu için burada iki kare farkı kullanabiliriz çarparken. Ne yapıyorum? İkisinin karelerinin farkını alıyorum. A'nın karesi eksi BI'nin karesi. Birinci terimin karesi eksi ikinci terimin karesi yapmışım. Dikkat edelim. A kareyi olduğu gibi yazdım. Burada BI'nin karesini alırken ne yapacağım? B kare I kare yazmak zorundayım. I karenin eksi 1 olduğunu bildiğim için ne yapıyorum? I kare eksi 1 olduğu için buradaki eksi artıya dönüşüyor. A kare artı B kare oluyor. Gördüğünüz gibi siz iki sayının birbirinin eşleniği olan iki karmaşık sayıyı çarptığınızda otomatikman buradaki ifadelerin karelerini toplamış oluyorsunuz. Bu reel sayıların karelerini toplamış oluyorsunuz. Ortada i falan kalmadığı için reel bir sayı oluşuyor. Hemen örneğe bakalım. 3 artı 4i ile 3 eksi 4i'yi çarparken uzun uzun bu saatten sonra uğraşmıyorum. Direkt 3'ün karesiyle 4'ün karesinin toplamına eşit olduğunu biliyorum. O da 25 çıkıyor. Arkadaşlar. Şimdi bölmeye bakalım arkadaşlar. Z1 yazmışız 1 artı 2i. Z2 yazmışız 2 artı 3i. Z1 bölü Z2 yapacağım. Arkadaşlar ne yapıyorum? Yazdım 1 artı 2i bölü 2 artı 3i. Arkadaşlar burada bölmeyi şöyle yapıyorum. Hatırlarsınız köklü ifadelerden paydayı kökten kurtarmaya çalışıyorduk. Burada da paydayı i'den kurtarmaya çalışacağım. Yani payda şu an karmaşık bir sayı halinde ya. Paydayı reel sayıya dönüştürmeye çalışacağım. Bunu nasıl yaparım? Eşleniğiyle çarparsam reel sayıya dönüşür. O yüzden ben de pay ve paydayı paydanın eşleniğiyle genişleteceğim. Yani kısacası ikisini de 2 eksi 3i ile çarparak genişletme yapıyorum. Çarpma halinde bunları yazdım. Şimdi çarpıyorum. 1 ile 2'yi çarptım 2. 1 ile eksi 3i'yi çarptım eksi 3i. 2i ile 2'yi çarptım 4i. En son 2i ile eksi 3i'yi çarpınca eksi 6i kare oldu. Geçiyorum payda kısmına. Ne yapacağım? Direkt 2'nin karesiyle 3'ün karesini toplayacağım. Uzun uzun uğraşmayacağım. Eşlenikleri olduğu için çünkü.
Yazdım. Burada arkadaşlar üstteki ifadeye bakalım. Eksi 6 i kare aynı zamanda artı 6'ya eşit. 2 artı 6 8 oldu. Eksi 3i artı 4i de artı 1i oldu. Bölü 13. Dilersen bunu ayırarak yazabilirim. 8 bölü 13 artı i bölü 13. Kısacası bölme işleminde biz hep paydayı ve payı eşlenikle genişleteceğiz arkadaşlar. Son olarak sanal birimin yani i'nin kuvvetlerine bakalım. Başlıyorum arkadaşlar. İ üzeri 1. Her sayının birinci kuvveti zaten kendisi. Direkt olarak i yazmışız. İ kare, biz i kareyi zaten eksi 1 kabul ettik. Buna da eksi 1 yazdık. Geliyorum i üzeri 3, i küp. İ küpü ayırırsam i kare çarpı i olarak i kare eksi 1 olduğu için burası direkt eksi i'ye eşit olur arkadaşlar. Unutmuyoruz. Artık ezberliyoruz. İ küp direkt olarak eksi i'ye eşit. İ üzeri 4'e bakıyorum. Bunu da i üzeri 2 çarpı i üzeri 2. Yani direkt olarak i üzeri 2'nin karesi olarak yazabilirim. İ üzeri 2 eksi 1 kabul edildiği için eksi 1'in karesinden bu 1 geliyor. Dolayısıyla i üzeri 4 de 1 geliyor. Kuvvetlere devam edelim arkadaşlar. Hemen i üzeri 5'e bakalım. Bunu nasıl yaparız? İ üzeri 4'ün 1 olduğunu kullanabilirim. İ üzeri 4 çarpı i üzeri 1 olarak düşünürsem i üzeri 4 1 olduğu için bu direkt i'ye eşit olur. İ üzeri 6'ya bakalım. Bunu da i üzeri 4'e göre yazalım. İ üzeri 4 çarpı i üzeri 2. Arkadaşlar i üzeri 4 1'di. Otomatikman bu da i kareye eşit olacak. O da eksi 1. İ üzeri 7'ye bakıyorum. Bunu da i üzeri 4 çarpı i üzeri 3 olarak yazarsam i üzeri 4 1 olduğu için direkt olarak i üzeri 3'e eşit olacak. O da eksi i. İ üzeri 8. O da i üzeri 4'ün karesi zaten. İ üzeri 4 1 olduğu için bu da 1 geldi. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi i üzeri 1 ile i üzeri 5 aynı. İ üzeri 2 ile i üzeri 6 aynı. İ üzeri 3 ile i üzeri 7 aynı. İ üzeri 4 ile i üzeri 8 aynı. Ben buradaki ifadeleri gördüğünüz gibi i üzeri 4'e göre yazdığım için kalan neyse hep onlar çıktı piyasaya. O yüzden i'nin kuvvetlerine baktığınızda arkadaşlar kuvvetin 4'e bölümünden kalana bakacağız kısa olarak. Yani ben burada i üzeri 9'u yine açık açık yazmışım. Ama bu saatten sonra açık açık yazmayacağız. Düşüneceğiz. 19'un 3'e bölümünden kalan kaç? Özür diliyorum. 19'un 4'e bölümünden kalan kaç? 3. O zaman i üzeri 19 ile i üzeri 3 aynı. O zaman sonuç eksi i. Devam ediyorum. İ üzeri 33. Düşünüyorum. 33'ün 4 ile bölümünden kalan kaç? 1. O zaman bu da i üzeri 1 ile aynı.
I. İ üzeri 46'ya bakıyorum. 46'nın 4'e bölümünden kalan kaç? 2. Dolayısıyla bu da i üzeri 2 ile aynı. Yani eksi 1. İ üzeri 2020'ye bakıyorum. Bu 4'ün tam katı. O zaman i üzeri 4 ile aynı. Yani 1.